Giden güzel bir teknoloji bu arada. Arttırma diye bir şey yok arabada.
Çok.
Bu ekranı da göster. Şey başladı mı?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Her hafta içi saat dokuzda yarışma yapıyoruz. Canlı yayın yapıyoruz. Ona da katılmayı unutmayın. Saat dokuzda canlı yayın yapıyoruz. Yarışma yapıyoruz. Bilgi yarışması veya anlat bakalım oynuyoruz. Onu da kaçırmayın. Şimdi videoya geçiyoruz. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Tesla Model Y Long Range süreceğiz. Hazır mısınız? Hemen başlıyoruz. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, şu an Tesla'nın içerisindeyiz. Bu ekranı da göster. Ekranı. Şu an gördüğünüz gibi geriye taktık. Burada geriye gösteriyor ve şey taktık ya. Burada kemeri taktığımıza bak, burada gözüküyor. Yan kişideki kemer takmadığı da gözüküyor arkadaşlar. Onu da kısa bir bakmış olun. Şimdi yavaşça gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Güzel. Sevilir değil mi Bahar? Evet arkadaşlar. Şu an Çark Caddesi'nde Tesla modelle geziyoruz. Ee, araba elektrikli olduğu için çocuk oyuncağı gibi hissettiriyor. Çünkü vites arttırma diye bir şey yok arabada.
Çok iyi.
Evet, gerçekten çok iyi. Yani dokusu çok hoş ve yanımızdan geçen insanları görüyoruz bayağı şeyde, e, ekranda.
Şurada. Evet.
Ve bugünkü videomuz böyle biraz kısa bir video olacak ama sizler için özel güzel bir Tesla videosu çekmek istedik. Ee, araba çok rahat ve geniş. O gerçekten güzel hissettiriyor. Öncelikle onu söylemek isterim.
Tavan.
Tavanımız cam tavan. Bizimkilere bakayım orada mı? Bak <laughs> Sultan'a bakıyor.
Evet.
Şimdi biraz daha ileri gidip oradan geri döneceğiz. Bugün
Buradan geri dönebilirsin aslında.
şu ileriden döneyim. Şu an sizlere e, Tesla'da burada şu an çok hız yapamıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Onu da söyleyeyim çünkü Çark Caddesi burası ve insanların zaman geçirdiği bir yer. Ve şu an senin kemerin takılı değil ya, biraz ses veriyor.
Evet, ötüyor.
Ötüyor. Yani bu da ayrıyetten güzel bir şey.
Kısa mesafede olduğumuz için o yüzden kemeri takmadım arkadaşlar.
Tabii tabii.
Siz takın lütfen.
Aynen. Kısa mesafede olduğumuz için.
Arka geri dönüş kamerası.
Evet, şu an bu şekilde bir geriye gidelim.
Çok konforlu.
Evet. Ve bir araba e, sesi olmaması gerçekten garip. Farklı bir güzel hissettiriyor araba sesi olmaması. Ve görüş açısı gerçekten iyi. Kendi arabamdan şimdi düşünüyorum. Tabii kendi <laughs> arabam doksan dokuz model bir araba olduğu için. Kendi arabamdan düşündüğüm zaman bu arabanın açısı gerçekten çok çok iyi. Onu da söylemiş olayım.
Evet.
Sizinle daha ileriki zamanlarda Tesla'yla e, hız e, videosu da çekeceğim. Ama burada sadece küçük böyle bir tanıtım videosu çekmiş olalım. Yani bu bile yeterli. Ve arabada anahtar yok. Telefon anahtarı, öyle söyleyeyim. Telefon arabanın anahtarı. Telefon yanındayken araba çalışıyor. Yani ekstra takıp bir e, çalıştırma gereğinde bulunmuyorsunuz.
Çok iyi bir özellik.
Evet, gerçekten güzel. Burada da bir telefon tutacağı e, almış Ömer abimiz. O da ayrı bir güzel.
Evet.
Şu insanların gözüküyor olması harbiden güzel bir teknoloji bu arada.
Gerçekten.
Evet.
Aslında böyle mezarlıktan geçerken bazı videolarda görüyoruz.
Of, değil mi? Böyle insan gözüküyor.
Bir gün onu test etmek isteriz.
<laughs> Evet, bir gün onu da test etmek isteriz. Şu an sizinle çok kısa bir şekilde sadece e, Çark Caddesi'nde küçük bir tur atmış olduk Tesla'yla. Gerçekten iyi bir araba ve hissi güzel.
Evet.
Ve bu arabayla hız yapmak da isterdim ama şu an tabii ki Çark Caddesi'ndeyiz. O yüzden hız yapamayız. Sadece güzel bir şekilde tatlı bir sürüş yaptık hepinizle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Arkadaşlar, Tesla ile alakalı detaylı bir video istiyorsanız bu videoya çok güzel yorumlar ve rekor beğeni bekliyorum. Eğer böyle bir şey olursa Tesla ile çok daha detaylı video çekeceğiz sizlere. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.